Personel takibi hala eski yöntemlerle mi yapılıyor? Kartlar kayboluyor, cihazlar pahalı, güvenlik açığı ortaya çıkıyor. Peki bunlara çözüm olarak ne yapmalıyız? Yeni nesil bulut tabanlı P D K S sistemi olan PEDES'le tanışın. Yeni nesil bulut tabanlı bu sistem. Üstelik donanım maliyeti düşük, kurulumu kolay ve son derece güvenli. Temel özellik olarak personel telefonundaki şifreli kare kod ile giriş yapar. Kodlar her beş saniyede bir değişir, ekran görüntüsü alınamaz. Yani başkasının yerine giriş yapmak mümkün değil. Bu sistemin maliyet avantajı ise PEDES cihazları ek tesisat gerektirmeden çalışır. İster Wi-Fi, ister SIM kart ile kullanın. Ek sunucuya, bilgisayara da gerek yok. PEDES'in güvenlik ve yasal uyumluluğu hakkında ise tüm veriler gelişmiş şifreleme algoritmalarıyla korunur. Kişisel verilerin korunması kanununa tam uyum sağlar. Sistem gereği plastik kartlara son. PEDES, doğaya zarar vermeden çalışır. Hem çevreci hem ekonomik. Ayrıca sistem bulut tabanlı olduğu için yönetim panelinde giriş çıkışlar, mesai saatleri, performans analizleri hepsi bir tık uzağınızda. PEDES'le zaman kaybına, güvenlik açığına ve yüksek maliyetlere elveda deyin. Şimdi siz de geleceğe adım atın.